Selam herkese. 2019 AYT'de çıkmış yine bir integral sorusu. Şu integral değerleri verilmiş. Boyalı bölgelerin alanları toplamı isteniyor. Ben şunun alanını A diyeceğim. Şunun alanını da B diyeceğim. A ile B'nin toplamı isteniyor. Önce şu noktaları bulalım. X değeri 4 ise Y değeri ne olacaktır buranın? 2 olacaktır. X değeri 6 ise Y değeri ne olacaktır? 3 olacaktır. Şimdi ben 0'dan 4'e fx dx demek aslında şu eğrinin altında kalan tüm alan demek. Yani ben 8'den şu üçgenin alanı çıkarırsam A'nın alanını A'yı bulmuş olurum. Üçgenin alanı dik üçgen olduğu için 4 çarpı yüksekliği 2 bölü 2'den neyi bulmuş oldum? A'yı bulmuş oldum. Yani A'nın değeri ne oldu? 4 oldu. Şimdi 4'ten 6'ya fx dx demek de şuradaki alan demek. Neymiş buranın alanı? 3'müş. Şimdi 3 ile B'nin toplamı da neye eşit olacak? Şuradaki yamuğun alanına eşit olacak. Şuraları dik olarak düşünürseniz alt taban 3, üst taban 2, yükseklik 2, 4 ile 6 arası bölü 2'den ne bulacağım? 5 bulacağım. Bu durumda B'nin değeri ne olacak? 2 olacak. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı da 6 olacak.